Sevgili gençler, bu akşamki taktiklerle matematik canlı yayınımıza, dersimize hepiniz hoş geldiniz. Sadece birkaç dakika içinde soru canavarı olacaksınız. Yani hocam seviyem çok düşük, matematiğim sıfır, hiçbir bilgim yok diyen varsa eğer, ki vardır <laughs> yayında şu an, birkaç dakika beklesinler sadece. Birkaç dakika sonra e, kitaplardan göstereceğim, e, sizlere soracağım soruları saniyesinde kalem kağıt kullanmadan çözeceksin. E hocam bize diyorsun kalem kağıt kullanmayacaksın, sen kendin kullanıyorsun. Siz öğrenebilirsiniz diye kullanıyorum. Ama kitaplardan göstereceğim soruları siz kalem kağıt kullanmadan çözeceksiniz, iddia ediyorum. Hocam çok sıfırım, çok kötüyüm matematikte. Yine mi kalemsiz? Yine kalemsiz kağıtsız çözeceksin. E, bekle ve gör. Saniyesinde soruları sizlere çözdüreceğim. Mutlu olacaksınız. Ki bu e, sayı kesir problemleriyle alakalı sorular çözdüreceğim size. Yani şöyle şu, şu kadarlık paragraf sorularını. <laughs> Soruya bakar bakmaz böyle, aa hocam bunun cevabı buydu. Kendini böyle mutlu hissedeceksin, profesör gibi hissedeceksin. Mutlu olacaksın. Matematik korkunu yendireceğim sana. Çünkü geçen sene binlerce öğrencim sıfırdı. Hatta ben e, soruyordum, diyordum ki bak güzel arkadaşım, güzel öğrencim, güzel kızım, güzel evladım, e, güzel oğlum. Sen matematik durumun ne? Hocam sıfırım. Tamam da sen mesela bakkala gittiğin zaman baban sana yüz lira iki yüz lira verdiği zaman işte şunu al bunu al oğlum şunu getir dediği zaman bakkal seni kazıklayabiliyor mu? Sana eksik para verebiliyor mu? Sen onu yapabiliyor musun? E hocam yok ben kazıklamıyorum, hesap kitap yani dört işlemim iyi. dört işlemin iyiyse mesela ben sana sorsam iki iki daha kaç eder? Hocam dört eder diyebiliyorsan tamamdır. Bu yayın, bu sayfa senin sayfan. Bu benim için yeterli. Hiç vakit kaybetmiyorum. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Bu dersimiz sevgili gençler L G S, K P S S, Y K S, D G S, ALES, Açık Öğretim Lisesi, Ö S Y M'nin yaptığı bütün sınavlarda çıkan bir konu, çıkan bir soru ve bu soru çıkabilir. Dikkat edin. Bu soru çıkabilir. Yani tüm L G S, K P S S, Y K S, D G S, ALES öğrencilerim izleyebilir, uygundur. Tamam mı? Hemen vakit kaybetmeyeyim. Sayı kesir problemleri diye e, başlayalım. Problemler. Soru.
<laughs> Bir sürü gülücük yorumları geliyor. <laughs> Teşekkürler. Bir kutuda beş mavi, altı sarı, yedi kırmızı top bulunmaktadır. Bu kutudan en az kaç top alınırsa kesinlikle bir tanesi mavi top olmuş olur. Şimdi sevgili gençler, daha önce çekmiş bir sorudur da aynı zamanda yine çıkar. Dikkat edelim. Soruya bakıyorum. Soru beş mavi, tamam, böyle bir tane kutu hayal ediyorum. beş mavi top var içinde. altı tane sarı top var. yedi tane de kırmızı top varmış kutumuzun içinde. Şöyle hayal ettim. Şurada bir kutu var böyle kocaman. İçinde toplar var. beş mavi, altı sarı, yedi kırmızı. Ee, bunu bir hocana göstersen ya da bir matematiği olan bir arkadaşına falan göstersen, desen ki ya bunu bir çözelim hele, ben bir çöz bana, ben anlayayım bunu desen ne yapar? Hemen kalem al, bir kutuda beş mavi bulunmaktadır falan filan, böyle hızlı hızlı her tarafın altını çizer böyle, değil mi? Sevgili gençler, matematik sorularında sorunun en sonu son, son kısmı çok önemli. O yüzden sen ilk başta sorunun son kısmı, senden ne istiyor ona bak. Ondan sonra soruyu okursun. Ben hemen sorunun son kısmına bakıyorum. Sorunun son kısmında demiş ki kesinlikle bir tanesi mavi top olsun. Bir tane mavi. Hmm. Mavi ya ÖSYM'ciğim. Mavi değil de sarı falan olsa olmaz mı? Hayır. ÖSYM diyor ki ben mavi sordum. Sarı olmaz. Mavi. Bir tanesi mavi olsun. Tamam. Şimdi soruya bakıyorum. Bu arada birazdan sorunun çözümünün taktiğini gösterdiği zaman çok şaşıracaksın. Mavi. Ben soruya diyorum ki ÖSYM'cim ya mavi değil sarı olsaydı ya, ben sarıyı daha çok seviyorum ya kırmızı rengini daha çok seviyorum. ÖSYM hayır diyor. Mavi dedimse mavi olacak. Otur oturduğun yerde soruyu çöz, mavi. Sen ne yapıyorsun? Gıcık kapıyorsun ÖSYM. Ya bu ÖSYM ne kadar cins biri. Bu ÖSYM nasıl böyle öğrencilere karşı, biz öğrenciyiz, bize sert davranıyor. Sarı olsun dedim. Hayır diyor, mavi olacak. Ben de ne yapıyorum? Öğrenciyim ya ben. Ne yapıyorum? ÖSYM'den gıcık kaptım. Sorudan da gıcık çözmüyorum. Ah, çözmüyorum. <laughs> Ya çözüyorum da. Gıcık kaptım. Kimden gıcık kaptım? Maviden.
Bu niye mavi istedi diye gıcık kendi kendime söyle takıntı yaptım. Kendi kendime mavi. O zaman mavilerden gıcık kaptım. Yani artık ben mavi istemiyorum. İstemiyorum mavi. Çözmüyorum soruyu. Mavi istemiyorum. Peki bak söyledim, mavi istemiyorum. Mavi istemiyorum. Mavi at gitsin. İstem gıcık kaptım. Mavi gitti. Mavi gidince geriye hangi toplarım kaldı? Hmm, hocam mavi attık ya, beş, attık beş tanesini attık. Ya artık yok. Kapattım. Geriye altı tane sarı, yedi tane kırmızı top kaldı. O zaman geriye kalan bütün topları topla. Topla. Baştan tekrarlıyorum anlamayanlar için. Sorunun son kısmında bir tanesi mavi değil mi? Ben maviden gıcık kaptım. Şimdi niye? Çünkü soruda mavi, keşke mavi sormasaydı falan diyorum. Mavinin ne özelliği var, ne artistlik yapıyor mavi kendini sordu falan. Gıcık kaptım, mavileri attım. Mavileri attım. Şimdi sorunun geri kalan kısmında mavileri attım. Sorunun geri kalan kısmında kaç tane topumuz var? Kaç tane? Hocam altı sarı var. Ya sorunun geri kalan kısmında kaç tane sayı var daha doğrusu? altı sarı demiştim. altı. yedi kırmızı. En sonunda da bir tane mavi demiş değil mi? Bir mavi, altı sarı, yedi kırmızı. altı, yedi daha on üç, bir daha on dört. <laughs> Cevap bu, tamam mı? Peki hocam aynı soru deseydi, hatta dur bir tane daha sorayım. Bir tane daha sorayım, bekle. Biraz daha değiştirden sorayım. Bir kutuda desin ki ya da bir torbada bir torbada on beyaz, on iki sarı, on dört yeşil bilye bulunmaktadır. Bu kutudan en az kaç top, kaç tane bilye çekilirse kesinlikle iki tanesi beyaz olmuş olur. Şimdi soruda, sorunun sonunda, sonu bizim için çok önemli. İki tane beyaz olsun demiş. Beyaz, ben beyazlardan gıcık kaptım. Bu beyazların ne özelliği var ki soruda sorulmuş. Beyazlardan gıcık kaptığım için sorudaki o beyaz bilyeleri hop bak on tane beyaz demiş. Hop sildim. Elim parmağımla kapattım, sildim.
Peki ben bu beyaz bilyeleri sildiğim zaman <laughs> geride kalan sayıların toplamı kaç oluyor? on iki, on dört, iki. on iki, on dört daha yirmi altı, iki daha yirmi sekiz. Gördün mü? Gıcık kaptığım bilyelerin sayısını kapat. Geri kalan bütün <laughs> sayıları topla. Tamam mı? on iki, on dört, iki. Yani on iki, on dört daha yirmi altı, iki daha yirmi sekiz. Şimdi, şimdi sıra sende. Sen çözeceksin. Ben sana göstereceğim. Soruyu sen çözeceksin şimdi. Kalem kağıt kullanma ama, tamam mı? Kalem kağıt kullananı yakarım. Kalem kağıt kullanmak yasak. Dersimizde <laughs> kalem kağıt kullanmak yasak. Sevgili gençler, on üçüncü soruya herkes baksın. Soru on üç, soru on üç. Görüyor musunuz? Bir torbada yedi mavi, sekiz yeşil. Hatta ben yorumları açayım. Yorumları açmamışım. Yorum yapmayı aç. Soru on üç. Herkes soru on üçü çözsün. on üçüncü soruyu çözün. Çöz bakalım, yorumlara yaz. Kalem kağıt kullananı yakarım, haberiniz olsun. Kalem kağıt <laughs> kullanmak çok. Daha soru yeni göstermeme rağmen cevaplar yağmur gibi yağmaya başladı. Semra, Merve, Cahit hepsi on dokuz. Aysun yetişemiyorum <laughs> cevaplara. Edanur on dokuz. Duru, Ecem on dokuz. Süpersiniz be. Gül Zeynep on dokuz. Hanife on dokuz. Şükran on dokuz. <laughs> Hicran on dokuz. Ama olmaz ki böyle. Hocanız daha soruyu yeni göstermiş. Hepiniz takır takır çözüyorsunuz. Aferin, sizlerle gurur duyuyorum. Aferin size. Meryem, Zeynep. İşte arkadaşlar, canlı yayında kendi gözlerinizle gördünüz. Yorumları da gördünüz. Cevapları da, öğrencilerin canavarlaştığını da gördünüz. Süpersiniz. Süpersiniz, süpersiniz. Soru yedi. yedinci soruyu çöz. Soru yediyi çöz. Şu soru yediyi çöz. Çöz. Aferin size. Daha yorumlara yetişemiyorum artık. Ne yapayım? Soru yediyi de çöz bakayım. Çöz. Soru yedi. Soru yediyi herkes çözsün. Soru yediyi çözün. Var ya, siz süpersiniz. Siz mükemmelsiniz. Yo, cevaplar akmaya içinden gelen sesler yirmi beş, Şükran yirmi beş, Gazal yirmi beş, Dilek yirmi beş, Ruken yirmi beş, Nuray yirmi beş. Ben daha ne diyeyim size? Adnan yirmi beş, Meryem, İskender yirmi beş, Gül yirmi beş.
Süper. Süper. Daha ben ne diyeyim size? <laughs> Mükemmel Hatice. Daha yorumlara yetişemiyorum. Yorumlara yetişemiyorum. Kapattım yorumları. Yorumlara yetişemiyorum. Daha ben ne diyeyim size? Sevgili gençler, canlı yayında birkaç dakika anlattım sadece. Saniyesinde çözdüm ve inanıyorum ki çözümlerde çözen öğrencilerimiz kalem kağıt kullanmadı. Saniyesinde çözdü. Böyle bir soru çıkabilir. Zamanında da çıkmış bir soru zaten. O yüzden dikkat edin. Sizleri seviyorum. Mükemmelsiniz. Gurur duydum sizlerle. Sevgili gençler, birkaç dakikalık anlatımla böyle bir özgüven kazandınız değil mi? Soru çözebiliyorum artık dediniz. Çünkü x'lersiz, y'lersiz, x'siz, y'siz, e, denklem kurmadan bu şekilde taktikle soru çözmek çok hoşunuza gitti. Birkaç dakikalık anlatımla bu şekilde olduysanız, peki şöyle bir düşün. Ben sana kırk sekiz saat boyunca ders anlatsam nasıl olursun? <laughs> İşte geçen yıl bir sürü öğrencim aynen sıfır seviyeydi. Toplama çıkarma biliyorlardı. Yani toplama çıkarma çarpmaları vardı. O da olmazsa olmaz zaten. Onlar istedikleri puanı aldı, istedikleri yeri kazandı. Benim anlatımlarımla, benim taktikli setlerime çalışarak. Sevgili gençler, bu sene sizlerin senesi olsun. O yüzden e, sene başında daha sezon tam olarak açılmadı, açıldı sayılır. Sezon başında rakiplerinize fark atın. E, kaynak kitaplarınızı alın. Kaynak kitap isteyen öğrencilerim için taktikli setlerim mevcuttur. iki bin yirmi beş modeldir. Satışımız devam ediyor. Taktikli L G S, Y K S sayısal, K P S S, D G S, A L S aç. Tüm setlerimiz mevcuttur. İşte taktikli L G S setim kapıdan nakit dört yüz seksen T L. Havalede on T L indirim var, dört yüz yetmiş. İşte Y K S sayısal sekiz yüzde havale ile yedi yüz doksan. K P S S lisans, orta öğretim falan altı yüz on altı yüz. Sevgili gençler, dün de kampanya yapmıştım. Bitti, bugün de yapıyorum. Çünkü çok sevdiniz bu kampanyayı. Taktikli herhangi bir setimi sipariş veren ilk yüz kişiye, bu gece ilk yüz kişiye taktiklerle matematiği bu şekilde videoda anlattığım, kırk sekiz saat boyunca anlattığım video setim hediye. Yani ben size söyleyeyim, bu hediye kaçmaz. Bunu normalde kimseye vermiyorum. Setimi alanlara, taktikli setimi alanlara bunu hediye olarak veriyorum. Sipariş vermek isteyenler için WhatsApp numaram budur. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ekran görüntüsü alın numarayı. Bana WhatsApp'tan mesaj atın. Hocam ben taktikli L G S setimi istiyorum. Yanında da video, hediye videolarınızı istiyorum demeniz yeterlidir. Düşman çatlatan settir.
Rakiplerinize fark attıran set. Hocam mesela bazı veliler bana mesaj atıyor. Hocam bizim çocuk, bizim kız işte seviyesi çok düşük, ne yaptık ettikse işte anlamıyor. Yapacağı özel hoca tuttuk, şuraya gönderdik, anlamıyor. Dene. Şu fiyat seni fakirleştirmez ama kızının, oğlunun ömrünü, hayatını değiştirir. Dene. Bir ay içinde. Dene, bir ay sonra bana yaz. Sadece bir ay içinde. Ve hocam iki ay sonra yazsam olmaz mı? Hayır. Bir ay içinde bana yaz. Farkı gör. Çünkü alanlar e, ikinci kez mesaj atıyor. Hocam bunu bitirdik de e, başka bir kaynağınız daha yok mu? Doyamadık gibisinden. Yani o yüzden Y K S sayısal canavarlaştıran set. K P S S memur yapan set. D G S ALES. Alın, deneyin, görün. WhatsApp numaram budur. Bu arada bildirimler akmaya başladı üstte. WhatsApp'tan <laughs> yazılar başladı, mesajlar. Sevgili gençler, telefon çökmeden ben geçeyim WhatsApp'a. WhatsApp numarasındayım. Ekran görüntüsü alın, bana mesaj atın. E, siparişinizi verin. Sipariş veren ilk yüz kişiye de taktiklerle matematik video setim hediye. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın.